Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün günlerden pazar. Hava çok güzel, güneşli ama yasak olduğu için biliyorsunuz ki dışarıya çıkamıyoruz. Yine evdeyiz. Ben de hazır havada güzelken bir çeyiz videosu daha çekeyim dedim. Biliyorsunuz çeyiz videoları inanılmaz sevilen videolar. Ben kendime çok izliyorum. O yüzden bugün çeyiz videosu part 7'yi çekiyoruz. Genellikle hep böyle kaşık, çatal, tabak, işte bardaklarımı, tencerelerimi gösterdim. Bugün size çeyizimi aldığım tekstil ürünlerimi göstermek istiyorum. Çeyizimde hangi tekstil ürünlerinin olduğunu bugün hep birlikte size göstereceğim. En başta hemen battaniye ile başlamak istiyorum. Evet, Madame Coco'dan bu şekilde bir battaniye aldım. Bu çift kişilik bir battaniye. Birkaç rengi daha vardı. Ben hepsi tek kişilikti, yakalayamıyordum, bayağıdır takip ediyordum. Bunun bu rengini aldım. Bu bej rengi olarak geçiyor. Şöyle yakından göstereyim. Dokusu yumuşacık. Gerçekten hem yatak odasında kullanabilirsiniz, hem işte TV izlerken, film izlerken üzerinizi örtmek için kullanabilirsiniz. Koltuk üzerine bile atabilirsiniz. O kadar güzel bir battaniye. Hatta bunun gri rengi de var. Ben gri rengini de almayı düşünüyorum. Bunun fiyatı ne kadardı? Bunu ben Madame Coco'dan 90 liraya aldım. Hatta 100 liraydı. Kasada da indirime giriyordu. 90 ya da 85 ya da 90 liraya düşmesi lazım. O fiyatı almıştım. Yumuşacık. Bunu da çok severek aldım. Dediğim gibi bunun da gri rengini almayı düşünüyorum. Bu birinci ürünümdü. Tekstil ürünü olarak. Şöyle koyayım. İkinci ürün olarak yine battaniyelerden gidelim. Battaniye göstereceğim. Şöyle Karaca Home'dan battaniye aldım. Bu da yine bej rengi. Ben yatak odasını bej rengi düşündüğümden dolayı daha çok yatak odası için bej rengi battaniyeler ya da bej rengi konseptler almayı düşünüyorum. Hemen bunu açalım. Şöyle koyacağım. Bu battaniye Madame Coco'dan aldığım battaniye kadar yumuş yumuş değil. Daha kalın aslında. Yani o Madame Coco'dan olan battaniyem daha yumuşacık ve ince. Bu daha kalın. Ama bu Madame Coco kadar da yumuşak değil. Bunu da çok severek aldım. Bu şekilde bir battaniye. Şöyle açayım. Hepsini açmayacağım. Şöyle bir battaniye. Bu da çift kişilik battaniye. Hatta ölçüleri de yazıyordu. Ben size ölçülerini de söyleyeyim. Hani yatağınıza göre alırsanız diye. Bunun ölçüleri ne kadar? Şurada bir yerde yazması lazım. Şurada mı yazıyordu? Heh, burada yazıyormuş. Evet, şöyle göstereceğim. Şurada 200'e 220 yatak için uygun olduğunu söylüyor. Bunu da ben Karaca Home'un internet sitesinden almıştım. İndirimli haliyle almıştım. 100 liradan 70 liraya düşüyordu. Şöyle. Bu birinci battaniye. Bundan iki tane aldım. Bir tane bundan, bir tane de grisini aldım. Yani ikili fiyatı bana 140 liraya gelmiş oldu. Hemen size diğerini de göstereceğim.
Şu da gri olan. Bu da gri olan. Dediğim gibi internet sitesinden aldım. 3 tane battaniye aldım arkadaşlar ben. Daha fazla alır mıyım bilmiyorum ama şimdilik sanki yeter gibi gözüküyor. İlerisine bakacağız artık. Kendimi durdurabilirsem almam diye düşünüyorum. Bu da gri olan. Böyle bir battaniye. Bunun da dokusunu sevdim. Böyle çok aşırı tüylenmeyen battaniyeymiş gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Bunları da dediğim gibi tanesi 70 liradan, ölçüleri 200'e 220, toplamda 140 lira ödemiş oldum. Kargo ücreti ödemedim. Karaca'nın internet sitesinde mutlaka bakın. Zaten biliyorsunuz ben tüm videolarımda paylaştığım ürünlerin yani elimden geldiğince tüm linklerini aşağıya bırakıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Evet, battaniyelerim bu kadardı. Şimdi ne göstereceğim? Şimdi size iki tane bornoz takım var. Enes'e almıştım, bir de kendime almıştım. Ben onu göstereceğim. Şöyle English Home'dan ben bornoz takımı aldım. Aslında beyaz almak istiyordum. Beyaz sonra pişman oldum. Evet oldum. Keşke beyaz alsaymışım dedim ama artık almış bulundum. Yapacak bir şey yok. Bunu da English Home'dan aldım. Şöyle bornozu sadece bornoz olarak satılıyordu. Ben içerisinde şöyle göstereyim size. Ben böyle havlusunu ayrı aldım. Yani havlu ayrı satılıyordu. Ben de kendim sırf işte buna uysun diye aynı renkten bir havlu yaptım. Bornoz takımı, yani sadece bornoz ne kadardı? Şöyle göstereyim. 80 lira olması lazım. Evet, 80 liraya almıştım English Home'dan. Havlusunu da 20 liraya almıştım. Yani kendime yaptığım bornoz takımı 100 liraya gelmiş oldu. Aynı şekilde bunun aynı modelini gri rengini de şöyle Enes'e aldım. Bu da aynı şekilde 80 liraydı. Havlusu, yani Enes'e aldığım bornoz takımının havlusunun bornozuyla tıpatıp aynısı yoktu. Ben de şöyle bir tık açığını aldım. Şöyle göstereyim. Bu da bir tık açığı. Bunu da dediğim gibi fiyatı 20 liraydı. English Home'dan bornozu 80 liraya aldım. Şöyle bir takım yaptım ben. Bornoz koyu gri, havlusu bir tık açık gri, terliklerini almıştım Enes'e. Terlikleriyle havlusunu aynı renk almıştım. Yani terlikleri de böyle açık gri, havlusu da böyle, bornozu da böyle koyu gri. Ben ne almışım? X large bedenini aldım Enes'e. Çünkü X large kullandığı için. <laughs> Enes'e X large aldım. Kendime de S beden aldım bu arada. Yani iki tane bornoz takım bana 200 TL'ye gelmiş oldu. Daha sonrasında ne göstereceğim? Daha sonrasında havlularımı göstereceğim. Havlu olarak neler aldım? Yine Madamcoco'dan aldım. Madame Coco'yu seviyorum.
Kuşumuz yine susmuyor. Evde kuş var da. Evet. Havlu aldım. Mutfak için el havlusu aldım. Şöyle bir el havlum var. Mutfak el havlusu için aldım ben bunu. Bunun fiyatı ne kadardı? Burada 10 lira olarak yazıyor ama kasada 7 liraya düşüyor arkadaşlar bu. Şu anda hala indirim devam ediyor Madame Coco'da ve bu havlulardan var. Ben mutfak için bundan bej rengi de almıştım. Yani griden 2 tane aldım. 2 tane de bej rengi aldım ama bej rengin diğer kolilerin içerisinde onu bulamadım nereye koyduğumu. Onu da eğer ki görürsem yani bir sonraki çeyiz videolarında kolinin içinden çıkarsa onu da size gösteririm. Zaten bununla aynı. Bunun bej rengi. 2 tane gri aldım. 2 tane de bej rengi aldım. Tanesi 7 liraydı. Bu da bu şekilde. Daha sonrasında yüz havlularını göstereceğim. Şurada kalsın. Evet. Yine banyo için 6 tane yüz havlusu aldım. Yine aynı bu mutfak el havlusu aldığım serinin devamı olan bir seri. Havlular gerçekten yumuşacık. Yani benim çok hoşuma gitti. Yıkayıp kullanmadım bilmiyorum daha. Zaten çeyiz için aldım ama şuradaki detayları şöyle göstereyim. Benim gerçekten hoşuma gitti. Sade ve şık olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir havlu. Bunun da tanesi şöyle göstereyim. Burada 21 lira yazıyor. Ama bu kasada bana çok uyguna gelmişti. 14 ya da 14-15 lira falan olması lazım. Tahminimce 6 tanesini ben 90 liraya aldım diye hatırlıyorum. Yani bir ay önce almıştım. Siz de eğer banyo havlusu almadıysanız bence bunlara bir şans verin derim. Çünkü gerçekten güzeller. Böyle hoşuma gitti benim. Bunlardan böyle beyazdan 2 tane aldım. Böyle ekru gibi. Tam çok çok beyaz değil, çok krem de değil. Tam böyle ekru gibi rengi. 2 tane bu renk aldım. Daha sonrasında şöyle 2 tane de böyle aldım. Şu şekilde. Yine aynı ekru renginin gri rengi aldım. Bunlar da 2 adet. Son olarak yine 2 tane de göstereyim hemen. 2 tane de bej rengi aldım. Bu şekilde. Toplam 6 tane olmuş oldu. Yani banyo için böyle 6 tane şimdilik yeter diye düşünüyorum. Bir de birkaç tane de ayak havlusu alırım. İşte biliyorsunuz banyonun ıslanmaması için duştan çıktığımızda vesaire. Ayak havluları da güzel oluyor. Onlardan da almayı düşünüyorum. Yine aynı bu seriden alırım diye düşünüyorum. Çünkü işte mutfak el havlusu, banyo yüz havlusu falan hep bunlardan aldım. Böyle devam ederim diye düşünüyorum. Bunlar da bu şekildeydi. Şöyle koyacağım. Daha sonrasında 2 tane yastık aldım. Onları göstereyim. Şurada da var bir tane.
Bunlar aslında ilk aldığımda vakumluydu ama vakumları <laughs> bayağı şey oldu artık. Şöyle English Home'dan 2 adetten yastık aldım. Normalde 2 tane yastık az biliyorum ama indirimde olduğu için aldım. Ben tanesi 20 liraya geliyordu. Böyle silikon yastık. Ben zaten çok sert yastıkla yatamıyorum. O yüzden böyle silikon yastık aldım. Enes'i de o şekilde aldım. 2 tane tanesi 20 liraydı bu şekilde. 2 tane yastık aldım. Muhtemelen 2 ya da 3 tane daha alırım. O kadar da yeter diye düşünüyorum. Çok fazla kalabalığa gerek yok. English Home yastıkları da güzel. Yani yorumlarına baktım, kullananlar da memnundu. Çok olumsuz bir yorum görmediğim için ben de English Home'dan almayı tercih ettim. Yastıklarım da bu şekildeydi. Bir de şey göstereceğim size şimdi. Nevresim takımlarımı göstereceğim. Hemen nevresim takımlarına başlayalım. Şöyle en sevdiğim nevresim takımıyla başlayalım. Yine şöyle Madame Coco'dan bir nevresim takımı aldım. Bu şekilde. Eminim ki Instagram'da beni takip edenler zaten bu gösterdiklerimi biliyorlardır ama YouTube kanalında, YouTube'da beni ilk defa izliyorsanız bu nevresim takımını da ilk defa göreceksiniz. Nevresim takımının ilk önce ben içini göstermek istiyorum. Şöyle resimde bu şekilde gözüküyor. Lacivert krem karışımı çizgili. Bu saten arkadaşlar. Bunun bir ismi vardı. Kırışmayan satenler oluyor böyle biraz daha kalın. Çok inceleri hemen kırışıyor biliyorsunuz ama bunlar kırışmıyor. Ben bundan tercih ettim. Şöyle göstereceğim size. İçinin tamamını açmayacağım. <laughs> Zaten resimde gösterdim. Şöyle açayım hemen. Bu şekilde. Bak, açamadım. Bu şekilde bir nevresim takımı aldım. Yakından da göstereyim kumaşını. Şöyle iç kısmının rengini de göstermek istiyorum ben size. Hatta şöyle içinden çıkartıp tersini göstereceğim. Evet, şöyle yakından da bakabilirsiniz. Şu renk çok beğendim. Yani renk aşırı derecede hoşuma gitti. İkisinin uyumunu aşırı sevdim. Bunun fiyatını ben ne kadar aldım? Kutunun üzerinde 307 lira yazıyor. Zaten Madame Coco'da genelde yani yazılan fiyat kasada illaki bir düşüş sağlıyor. Şöyle 307 lira yazıyor ama ben bunu 270 liraya almıştım. İki tane içinden şöyle gördüğünüz yastıklar çıkıyor. 2 adet. Bir tane çarşaf çıkıyor. Normal örttüğünüz. Bir tane de yorgan kılıfı çıkıyor. Nevresim takımında zaten sadece bunlar oluyor biliyorsunuz. 2 tane yastık, bir tane çarşaf, bir tane de yorgan kılıfı çıkıyor. Bunlar 2 kişilik. Zaten çift kişilik aldım ben bunu. Saten olarak geçiyor. İsmi de şurada yazıyor hatta. Bed Linen Set diye geçiyor. Eğer almak isterseniz aklınızda bulunsun. Bu da yine dediğim gibi Madame Coco'dan da. Daha sonrasında bir nevresim takımı daha göstereceğim. Bu nevresim takımını bence kesin biliyorsunuzdur. Yani çoğu YouTuber'larda var, blogger'larda var ki şu an çoğu kişide var diye düşünüyorum. Ben de bu benim ilk nevresim takımımdı bu arada. Bunu da çok beğenerek almıştım.
Böyle Cote Blanc'in Trendyol'daki nevresim takımı. Bu da yine iki kişilik arkadaşlar. Bunu zaten dediğim gibi bildiğiniz bir nevresim takımı. Kare şeylere sahip dekorlara. Şöyle açacağım. Bu şekilde. Böyle. Şöyle bir yanıltma payı var. Trendyol'da bunu satın alırken resimde iki tane kare çizgili yastık, iki tane siyah yastık gözüküyor. Yani toplamda 4 yastık gözüküyor. Ama iki tane yastık geliyor. Zaten içeriklere baktığınız zaman iki tane yastık görüyorsunuz. Kız kardeşimle ben de bundan almıştık. Biz de <laughs> gelince 4 tane yastık geleceğini zannediyoruz ama tabii bilmediğimiz için iki tane yastık geldi. Yastık kılıflarını da göstereyim hatta şurada. Küçük bir dakika. Şöyle de yastık kılıfları var hatta. Benim çok hoşuma gitti ya. Bu çok soft, sade ve şık bence. Böyle iki tane yastık kılıfı var. Bir adet yorgan kılıfı, bir de çarşaf var. Zaten dediğim gibi nevresim takımlarının hepsi bu şekilde oluyor. Bunun fiyatını da Trendyol'dan ne kadar almıştım? Fiyatı 179 TL'ydi. Hala da fiyatı muhtemelen aynı. Yani ya 10 lira aşağıda ya da 10 lira yukarıdadır. Dediğim gibi Trendyol'da stoklarda da hala var. Daha sonrasında son iki tane nevresim takımım kaldı. Şöyle göstereyim. Karaca Home'dan nevresim takımı aldım. Bu Karaca Home'ların nevresim takımlarının kutuları o kadar sağlam ki. Taş gibi ya gerçekten. Kutularını atmam herhalde. Atmaya kıyamam. Kullanırım diye düşünüyorum. Bu iki tane nevresim takımını ben günlük olarak kullanırım diye düşündüm. Şöyle bir tanesi gri renk. Böyle gri desenleri var. Hatta şurada resim de olması lazım. Evet. Bakın böyle. Ters göstermiyorum değil mi? Ha. Bu şekilde. Bir nevresim takımı, bunu da mağazadan ne kadar almıştım? 160 ya da 170 lira olması lazım. Bu arada bu gerçekten iyi bir indirime girmiş. Bunu size linkine bırakacağım zaten. Görürsünüz 100 liraya kadar düşmüş arkadaşlar. Burada ciddi inmiş yani. Ben alırken o kadar indirimi değildi. Pahalıydı. Bunun da dediğim gibi böyle iki tane yastıkları var. Bu nevresim takımının şöyle güzel bir özelliği var. Çift taraflı. Yani iki renginde kullanabiliyorsunuz. Bakın. Mesela isterseniz bu tarafını kullanın. İsterseniz bu tarafını. Sanki ben bu tarafını kullanırım gibime geldi. Yani bu daha çok hoşuma gitti. Günlük olarak genelde bunu kullanırım diye düşünüyorum. Bu şekilde bir nevresim takımı. Zaten desenini de gösterdim. İçeriğini çok fazla açmayacağım. Böyle bir nevresim takımı aldım. Bu da Karaca Home'undu. Son olarak bir tane daha var.
Ay, çok ağırlar. Kapları gerçekten ya. Kutular inanılmaz şey. Kaliteli yani. Taş gibi maşallah. Evet. Karaca Home'dan yine bir nevresim takımı aldım. Bu da günlük. Bunun rengi de bej rengi. Hemen bunu da açayım size. Resmini göstereceğim ilk önce. Resim bu şekilde. Böyle günlük. Her zaman şu iki takımı kullanırım diye düşünüyorum. Bunun da fiyatı yine 180-190 lira civarıydı. Karaca'nın kendi mağazasından almıştım. Ama şöyle sanki size de öyle geliyor mu bilmiyorum ama buradaki resimle sanki şuradaki mesela bakın bir farklı gibi değil mi? Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Alırken de öyle geldi ama yine de ben çok fazla şey yapmadım. Çok dikkat etmedim yani, aldım ben de. Önce yastıklarını göstereyim. Şöyle iki adet yastığı var. Bunu her zaman günlük kullanırım. Zaten bej ve gri evde en çok kullanacağım renklerden iki tanesi olacak. Böyle yastıkları var iki tane. Şu koyalım. İçeriği de böyle. Bu yorganlığı bu şekilde kareli. Bir de çıkarmışken çarşafını da göstereyim size. Çarşafı da böyle. Seviyorum ya gerçekten bu renkleri aşırı seviyorum. Yani normalde ben çok renkli giyinen biriyim. Instagram'da beni takip edenler az çok biliyorlardır ama özellikle ev dekorlarında çok seviyorum. Bej, gri, böyle soft renkleri aşırı derecede seviyorum. Ama gold'da da ayrı bir aşıklığım var tabii ki de. Mutfakta şöyle. Bunun çarşafı da bu şekildeydi. Bu ikisini daha çok gündelik olarak kullanırım diye düşünüyorum. Bugünlük çeyiz alışverişim, size göstereceğim çeyiz alışverişim bu kadardı. Tekstil ürünlerim şu an bu şekilde. Yine aldıkça gösteririm. Bu arada çeyiz videosu hep çekmek istiyorum ama şu yasaklar bir bitsin, Ikea'ya gitmek istiyorum. Ikea'da da şöyle güzel bir tur yapalım istiyorum sizinle birlikte. Umarım yasaklar biter. Çok daha güzel içerikler, çok daha güzel videolar umarım çekeceğim günler gelecek diye düşünüyorum. Vloglar vesaire. Çünkü çeyizde aldıklarımı çekiyorum ama azalmaya <laughs> başladı. Yani hep çekiyorum ama şu an az kaldı göstereceğim ürünler. O yüzden ben de güzel bir Ikea videosu, Ikea turu yapalım istiyorum. Umarım sizin için bugünkü videom da faydalı bir video olmuştur. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aşağıya Instagram adresimi koyacağım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.